Evet, herkese tekrar merhaba gençler. Bugünkü dersimizde ne yapacağız? Bugün sizlerle kareköklü sayılarla alakalı, yani şu 4 derstir işlediğimiz konuyla alakalı şöyle bir soruları daha rahat yapalım diye belli başlı öğrenmemiz gereken kareköklerle alakalı bazı soru tipleri var. O soru tiplerine bakacağız. Ardından yolumuza dolu dizgin devam edeceğiz. Şimdi gençler, birinci sorudan başlarsak eğer. İlk soruda ne diyor? Diyor ki A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere kök 72 A kök B olduğuna göre A artı B'nin alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi ilk bakışta mesela sen bu soruyu yapmaya başladın. Hocan sana dedi ki kök 72 eşittir A kök B olacak. Hadi bunu bul dedi. Sen öğrendiğin bilgilere istinaden ne yaparsın? 72'yi yazdım. Altına çizgisini çektim. Evet. 2 dedim, 36 yazdım. 2 dedim, 18 yazdım. 2 dedim, 9 yazdım. 3 dedim, 3 yazdım. 3 dedim, 1 yazdım. Doğal olarak 72 kök içerisinde ifade edilirse eğer neymiş gençler? Kök içerisinde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3'müş. Şimdi derdiniz ki bana hocam burada çift olarak yazılan, yani ikişerli yazılan neler var onları bulurum derdiniz. Mesela burada 2 var, 2 var, 3 var, 3 var. Bunlar ikisi beraber birleşirlerse ne olur gençler? Şu 2 ile şu 3'ü birleştirdim 6. Yine şu 2 ile şu 3'ü birleştirdim 6. Şurada gördüğünüz 2 tek başına kaldı. Gördünüz mü? Yani bu ifadeyi ben 6, 6 ve 2'nin çarpımı şeklinde yazabilirdim. Ve içeride bulunan iki tane sayı dışarıya tek bir tane olarak çıkacağı için kök 72'yi a kök b şeklinde yazmış olurdum. Yani buradan a değeri ne çıkardı? 6 çıkardı. B değeri de 2 çıkardı. Şimdi yalnız şöyle bir durum var. A artı B'nin alabileceği değerleri bulunuz demiş. A artı B'nin işimize yarayacak şekilde bulun dememiş. Yani A ve B farklı değerler alabilir. Yani kökün içerisinden farklı ikili çiftler dışarıya doğru çıkabilir. Mesela bunlardan bir tanesi nedir? Bakın yukarıda bulduğumuz şu 2 dışarıya bir tane olarak çıkabilir. Yani çıkarsa ne olur gençler? Kök 72'yi tekrar yazdığımda 2'yi dışarıya bir tane olarak çıkarttığımda, bak şu iki tane 2'yi dışarıya bir tane olarak çıkarttığımda içeride ne kalır? 2 çarpı 3 çarpı 3 kalır. Yani 18 kalır. Bakın burada bir alternatiftir. Yani kök 72 hocam nasıl olur ya, en sade hali, en sade hali diye bir şey yok. Yani istediğiniz gibi dışarı çıkartabilirsiniz. Mesela kök 18'li bir şekilde kullanmak istiyorsan kök 18'li, yani kökün içerisi 18 olacak şekilde çıkartırsın. Başka ne vardır? Hocam o zaman 2'yi çıkarttıysan 3'leri de çıkart. Yani 3'leri de çıkart, diğerlerini içeride bırak. Olur.
Hadi çıkartalım. Kök 72'yi dışarıya çıkartırken 3'ünü dışarı çıkarttım. Geri kalan şu 2, 2, 2'yi içeride bıraktım. Doğal olarak 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 içeride kalmış oldu. Bu da olabilir. Başka ne olabilir? Bakın 6 kök 2 olur dedik. 2 kök 18 olur dedik. 3 kök 8 olur dedik. Bir de şu olur gençler. Kök 72'yi hiç dışarıya çıkartmazsın. Çünkü onun başında kök 72'nin başında bir katsayısının olduğunu bildiğinden dolayı, yani 1 çarpı kök 72 yazman senin için bir sakınca teşkil etmediğinden dolayı kök 72'yi yani a kök b şeklinde yazdığında a'nın 1 olduğunu, b'nin de 72 olacağını söyleyebiliriz. Buradan neymiş bizim alabilecek değerlerimiz? Bakın A6 B2 alabiliyormuş. Yani 6 kök 2'den. A2 B18 alabiliyormuş. A3 B8 alabiliyormuş. Bir de A1, şöyle bakın burada A1 B de 72 alabiliyormuş. Alabileceği değerleri A artı B'nin alabileceği değerleri bulunuz dediğine göre buradan A artı B ne çıkmış oldu? 6 kök 2 için A artı B eşittir 8 bulunmuş oldu. Buradan A artı B kaç çıkmış oldu? 2 artı 18'den 20 bulunmuş oldu. Buradan A artı B kaç çıkmış oldu gençler? 3 artı 8'den 11 bulunmuş oldu. Buradan A artı B kaç çıkmış oldu? 1 artı 72'den 73 olmuş oldu. Şimdi bununla alakalı size nasıl sorular gelir? Şöyle sorular gelir. A artı B'nin alabileceği en küçük değer ne diye sorabilir. A artı B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sorabilir. A artı B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 73 bakın burada. Demek ki A kök B şeklinde yazıldığında A değeri eğer 1 olursa, değil mi? A değeri 1 olursa A artı B değerinin en büyük değerini bulmuş oluyorsun. Bizim ilk öğrendiğimiz, konuyu öğrendiğimizdeki gibi en sade haliyle, yani kökün içerisinde ne var ne yoksa çiftli grupları dışarıya tek olarak çıkarttığında da A artı B'nin en küçük değerini aldığını görebiliyorsun. Buradan bize ise A artı B'nin alabileceği değerleri bulunuz demiş. 10 dediği için 4 tane değer alır. 8, 20, 11 ve 73'tür. Tamam mı gençler? Anlaşıldıysa geçiyorum. Diyor ki alanı 162 cm olan bir kare var. Bir kare çiziyorum gençler. Kare için ne demiş? Alanı demiş 162 demiş. Alan 162 cm kare. Şimdi alanı verilen bir ifadenin kenar uzunluğunu, yani bir karenin kenar uzunluğunu bulmak için ne yapıyorduk biz? Hemen karekök içerisine alıyorduk, doğru mu? Kenar uzunluğu, bir kenar uzunluğu karekök alan formülüyle ya da özelliğiyle bulunuyordu. Zaten bizim alan bulma özel formülümüz, yani karekök bulma olayımız nereden geliyordu? Karenin alanı verilen bir karenin bir kenarın uzunluğunu bulma işleminden geliyordu.
Buradan kenar uzunluğum ne çıkmış oldu gençler? Kök 162 bulunmuş oldu. Kök 162 tam kare bir sayı değil 162. Doğal olarak ne yapıyorum ben bunu? Bildiğim için siz de zamanla şöyle yazabilirim. Bakın 81 çarpı 2 olarak yazabilirim. Hocam niye 81 olarak yazdım? Çünkü 81 tam kare bir ifade ve kök dışarısına çıkartabilirsiniz. Buradan kenarın uzunluğu ne çıktı gençler? Kenar uzunluğu 81 dışarı çıkarttım. 9 kök 2 olarak bulundu. Diyor ki karenin bir kenarının uzunluğunu A kök B şeklinde yazınız diyor. Evet, A kök B şeklinde bulduk mu? Bulduk. Üçüncü soru, 3 kök 6 sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diyorsa bu sayıyı, bakın bu gördüğünüz sayıyı A kök B şeklinde değil de sadece köklü olarak yazmanız lazım. Bunun da şartı nedir? 3 kök 6'yı şartımız 3 kök 6'daki 3'ü içeriye götürmektir. 3'ü içeriye nasıl götürürüz? 3 çarpı 3 çarpı 6 diye. Tamam. Bunu biliyorsun zaten. Buradan 3 kere 3 9, 6 kere 9 54. Yani bizim sayımız neymiş? Kök 54'müş. Şimdi hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diyorsa biz bunun için ne yapıyorduk? Diyorduk ki kök 54 tam kare değil. İki tam sayının arasında, ardışık tam sayının arasında altındaki tam kareye bakıyorduk. Altındaki tam kare nedir gençler? 49'dur. O yüzden kök 49 aldım. Ardından kök 54 geldi. Ardından da üstündeki tam kare olan kök 64 bulunmuş oldu. Yani 7 ile kaç arasındaymış? 8 arasındaymış diyeceğiz. Hangi iki doğal sayı arasındadır dediği için cevabımız 7 ile, pardon kök 8 yazmışız. Hemen şunu silelim. Silemedim. Evet, 7 ile 8 arasındaymış diyeceğiz. Tamam mı gençler? Anlaşıldıysa devam ediyorum. 4 kök 5 sayısından büyük olan en küçük doğal sayı kaçtır demiş. Tabii bu tarz ifadeler yani şuradaki soruyla aynı çözüme sahip. Yani hangi iki tam sayının arasındadır dediğinde altındaki tam sayıyı buluyorsun, üstündeki tam sayıyı buluyorsun. Büyük olan en küçük tam sayı da üstündeki tam sayı olur. Onu bulabilmek için ne yapmamız gerekiyordu? 4 kök 5'teki 4'ü içeri almamız lazımdı. O zaman 4 kök 5 aynı zamanda 4 çarpı 4 çarpı 5 olarak da yazılabilir. Değil mi? Buradan 4 kere 4 16, 5 ile çarp kök 80 bizim 4 kök 5 değerimize eşit olan köklü ifadeymiş. Kök 80 nerede? Nerede gençler kök 80?
Kök 80'in nerede olduğunu biliyorsun. Kök 80, kök 81'in yani tam kare olan hemen kök 81'in hemen altında. Buradan kök 64 var altında, doğru mu? Tam kare olan. Sonra kök 80 istediği sayı. Sonra da bir üstünde kök 81 var. Kök 81'in 9 olduğunu biliyorsun. Kök 64'ün de 8 olduğunu biliyorsun. Yani kök 80 8 ile 9 arasındaymış dersin. Hocam soruda ne diyor? Büyük olan. Büyük olan yani kök 80'den büyük olan 9 var, 10 var, 11 var, 12 var, böyle gidiyor. Ama bana en küçüğünü sormuş. En küçüğünü sorduysa en küçük neymiş? Gençler en küçüğümüz 9'muş deriz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa bir diğer soruya geçiyorum. 2 üzeri 11 sayısını a kök b şeklinde yazınız demiş. A kök b şeklinde yazalım. Mümkün olan en sade haliyle yazıyorum gençler. Yani kökün içerisinde en az sayıyı bırakacak şekilde yazmamız lazım. Böyle en sade haliyle yazmamız için. Buradan 2 üzeri 11 sayısını şöyle ayırsam sizin için güzel olur mu? Çünkü kökün içerisinde iki tane olan sayı dışarıya, yani çarpım halinde aynı olan iki sayı dışarıya bir tane olarak çıkabiliyordu. Kök 2 kök 11 demiş. Yani 11 tane 2 var burada. Demek ki ben ikileri 10 tane alsam bir de bir tane daha 2'yi yanına koysam bu şekilde yazabilirim. Neden hocam o şekilde yazdınız? Çünkü şurada gördüğünüz 2 üzeri 10 sayısını dışarıya çıkartmak kolay. Üslü ifadelerde üssü 2'ye bölüp dışarıya çıkartabiliyordunuz. Yani 2 üzeri 5 diyordum. İçeride köklü sayıyı bırakıyorum. Neymiş o zaman cevabımız? 2 üzeri 5'in 32 olduğunu biliyorsun. 32 kök 2 olarak yazılabiliyormuş A kök B şeklinde. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Yani cevabımız, doğru cevabımız bu oldu. Geçiyorum diğer soruya. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kök B kök 252 olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri diyor. Bak hatırlayın, ilk soruda ne demiştik? En küçük tam sayı değeri derse eğer bu A kök B'deki dışarıya çıkartma işlemini yaparken ne kadar varsa içeride sayı çifti dışarıya çıkartırım ki en küçük değerini bulmuş olurum. Çünkü en büyük değeri neye eşitti gençler? En büyük değeri A kök B eşittir kök 252 ise 1 kök 252 şeklinde yazılır ve A eşittir 1, B eşittir 252 olur. Yani cevabımız A artı B ne oldu? 253 oldu. Ama bu bana neyi veriyordu bu 253? Maksimum değerini veriyordu. Benden ise en küçük değerini istemiş toplamın. En küçük değerini istiyorsa 252'nin içerisinde ne var ne yoksa boşaltacağım, dışarıya alacağım demektir. 252'yi hemen şurada yan tarafta yapalım. Burası daha geniş. 252'yi 2'ye böldüm. 126. 2'ye böldüm. 63. 2'ye bölünmez. 3'e böldüm.
21. Bir daha 3'e böldüm. 7. Bir de 7'ye böldüm. Bitirdim. Yani kök 252 neymiş gençler? Kök içerisinde 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 7'ymiş. İçeride en az sayıyı bırakabilmen için şu gördüğünüz çiftleri dışarı almam lazım. Bak şu 2'yi dışarıya almam lazım. Aynı zamanda şu 3'ü 2 tane olduğu için bunları dışarıya bir tane olarak almam lazım. Al dışarıya. Bir tane 2 aldım. Bir tane de 3 aldım. Ne kaldı içeride? 7 kaldı. Yani cevabımız ne oldu? 6 kök 7 bulundu. Böl olduğunda en küçük değerini almış oluyor. Yani A kök B eşittir kök 252. O da eşittir. Neymiş? 6 kök 7'ymiş. Buradan A artı B'nin değeri de 6 artı 7'den ne bulunur gençler? 13 bulunmuş olur. Anlaşıldı mı? En küçük tam sayı değeri anlaşıldı. Devam edelim. Kök 450 sayısının yaklaşık değerini hesaplayabilmek için aşağıdakilerin hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir? Şimdi diyor ki kök 450 tam olarak ne olduğu belli olmayan bir sayı, doğru mu? Çünkü tam kare değil. Tam kare olmadığı için biz bunu a kök b şeklinde yazabilirdik. Şimdi kök 450'yi a kök b şeklinde yazabilmek için ne yapmam lazım? Şöyle şuraya geleyim. 450'yi 2'ye böleyim. 225. 2'ye böleyim. Bölünmez. Hemen geri alalım. 3'e böleyim. 75. 3'e böleyim. 25. 5'e böleyim. 5. 5'e böleyim. 1. Yani kök 450'yi şurada gördüğünüz 5'i bir tane, 3'ü de bir tane dışarıya çıkartıp ne olarak yazacağım? 5 çarpı 3 kök 2. 2'yi dışarı çıkartamadığım için buradan da 15 kök 2 bulunacak. Şimdi 15'i herkes biliyor mu burada? Biliyor. Yani 15 sayısını bilmeyen yok. Ama kök 2 sayısını kimse bilmiyor. Doğru mu? Ben dedim ki ya bunun cevabını ben bulurdum da işte 15'te kök 2'yi çarpsam çarpabilsem bulurdum. Ben de sana desem ki o zaman kök 2'nin değerini ben sana söyleyeyim. 1 virgül atıyorum 4. Sen ne yaparsın? Aa hocam kök 2'nin değeri 1,4 ise ben o zaman 15'ten 1,4'ü çarparım ve sonucu bulurum dersin. Demek ki ben sana kök 2'nin değerini vermiş olsam sen ne yapacaksın? Hocam kök 2'nin değerini verirsem ben soruyu bulurum diyeceksin. Demek ki kök 2 değeri bilinse bu sorunun cevabı çıkacakmış. Bu da bir kalıp soru gençler. Bunu da unutmuyorsunuz. 8. soruya geldik. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Hemen şöyle hepsinin içerisinde kökü en sade halinde bırakalım. Yani en Tek başına hiç dışarıya çıkamayacak şekilde köklü sayı kalsın içeride. Mesela kök 45'in içerisinde ne var gençler? 2 kök kök 45'i 9 çarpı 5 diye ayırabilirsiniz. Doğru mu? Buradan 9'u dışarıya ne olarak çıkartırsın? Ne olarak çıkartırsın? 3 olarak çıkartırsın. Yani 2 dışarıda vardı. İçeriden 3 geldi. İçeride de bir tek kök 5 tek başına kaldı. Yani cevabımız ne çıktı? 6 kök 5 çıktı. Bak otomatikman 6 kök 5, 6 kök 5 birbirine aynı oldu. Bana niye sormuş? Diğerlerinden farklı olan sormuş. Geçelim diğerine. 5 kök 36 diyor. 5 kök 36. Hemen onu da farklı bir renkte yapalım. 5 kök 36 diyor. Kök 36'yı ne olarak yazarsınız? 6 çarpı 6 olarak. Doğru mu? Aa, hocam 6 çarpı 6 dışarı çıktı direkt. Çıktı. Evet. 5 çarpı ne oldu? 6 oldu. İçeride hiçbir şey kalmadı. Yani 2 tane vardı. Dışarıya bir tane olarak aldı. Cevabımız ne oldu buradan? 30 oldu diyoruz. Sanki bu farklı giymiş gibi geldi ama devam edelim biz yine yapmaya. 3 kök 4 çarpı 5. Buradan 4 dışarıya ne olarak çıkar? 2 olarak, yani 3 çarpı 2 kök 5 oldu. Yani 6 kök 5 bizim doğru cevabımız oldu. Kök 180'e inceleyelim. Kök 180 de gençler içerisinde tam kare olarak bilemeyen arkadaşlar şöyle ayırsın. Hemen bak şurada ayıralım. 180'i 2'ye böl 90, 2'ye böl. Belli bir zaman sonra bunları böyle ayırmayacaksınız. 3'e böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Buradan kök 180 neye eşitmiş gençler? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'e eşitmiş. Dışarıya çıkartırsam eğer ne olarak çıkar? 2 olarak çıkar. Şu 2 olarak çıktı. Şu da 2, 3 olarak çıktı. Kökün içerisinde ne kaldı? 5 kaldı. Yani 6 kök 5. Demek ki bu da birbirine eşitmiş. Eşit olmayan farklı olan 5 kök 36'ymış. Onun cevabı 30'muş diyor. Geldik bir diğer soruya. Diyor ki kök içerisinde 16x küp yz ifadesinin en sade halini yazınız diyorsa ne var ne yoksa dışarıya çıkartacağız demektir. Şimdi bak bakalım şöyle son çırpışlarımız olsun bu. Kök 16'yı 4, 4, x küpü x, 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 y kareyi y, y olarak yazalım. Bak başka zaman yazmam gençler bunu. Son defa yazıyorum iyi öğrenin diye. Bu 4 çarpı 4 dışarıya ne olarak çıktı? 4 olarak çıktı. Şu x, şu x dışarıya bir tane x çıktı. Bundan x'i gitti. Şu y, şu y dışarıya bir tane olarak çıktı. Ama şu ikisi bakın x ile z dışarıya çıkamadığı için ne oldu? Onlar kökün içerisinde olduğu gibi kaldı. X ve z olarak. Yani bizim ifademiz en sade haliyle 4xy kök içerisinde xz imiş diyeceğiz. Tamam. Anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı diye tahmin ediyorum. Diyor ki A artı B, C, D, A artı B artı C değeri nedir diyor. Son sorumuza geldik. 3 kök 7 eşittir kök A ise B kök 5 kök 180 ise 2 kök 50'de C kök 2 ise burada A, B ve C'yi bulunuz demiş. Hemen arkadaşlar bakın yukarıda hiç böyle panik yapmadan şuradan başlayalım. Yukarıdaki ifade kökün dışında olan 3'ün içeri girmesiyle bulunur. Doğru mu? Bak şu 3'ü içeriye aldığın anda ne olur artık? Elinde kök A gibi bir sayı olur. Al onu içeriye. Buradan kök A değeri neye eşit olur gençler? 3'ü içeri aldım. Kök içerisinde 3 çarpı 3 çarpı 7'ye eşit olmuş olur. O zaman kök A kaça eşit olmuş oldu? 3 kere 3 9, 9 kere 7 63. Kök 63'e eşit olmuş oldu. Kök A kök 63'e eşitse A'nın buradan 63 çıktığını söyleyebilirsin. Bakın bu bir tanesiydi. Geçiyorum diğerine. Diğerine ne diyor? B kök 5 kök 180'e eşit diyor. Bak burada da kök 180'in köklü ifadesi ne olmuş? Dışarıya çıkmış. Değil mi? Kök 180 sade bir şekilde yazılmış. İçeride kök 5 kalmış. Dışarıda da B kalmış. O zaman onun için de şöyle bir strateji geliştiririm. Bak burada kök 180'in değerini bir önceki soruda ne bulduk? 6 kök 5. Ama siz diyelim ki bir önceki soruda kök 180 yoktu. Şöyle yapabilirsiniz. Kök 180'i 36 çarpı 5 olarak söyleyebilirsiniz. Buradan 36'nın dışarıya çıkmasıyla B kök 5'in 6 kök 5 olduğunu söylersiniz. Bakın kökler birbirine eşitse otomatikman başındakiler de birbirine eşit olmak zorundadır. Yani şurada gördüğünüz B ile 6'nın birbirine eşit olması lazım. Buradan B değerinin ne çıkması gerekiyor? 6 çıkması gerekiyor. Şunu şuradan silelim. Evet. Diğer 2 kök 50 2 kök 50 C kök 2 olmuş. Demek ki buradaki kök 50 kök 2 olduğuna göre 50'nin içerisinde bir tam kare varmış, o dışarı çıkmış. Hemen ona da bakalım. 2 kök 50'deki 2 çarpı kök 50'yi 25 ve 2'nin çarpımı şeklinde yazabilir misin? Yazarsın. C kök 2'ye eşitmiş. Burada 25'i dışarıya atabilir misin? Atarsın. 2 çarpı 5 olarak içeride de kök 2'yi bırakırsın. Doğru mu? Eşittir ne çıkar? C kök 2 çıkar. Bakın burada 2 çarpı 5'ten 10 kök 2 eşittir. C kök 2 ise eğer hangi ikisi birbirine eşit? Kökler birbirine eşitse otomatikman 10 ile C de birbirine eşit olması lazım. Yani cevabımız C'nin 10 çıkması gerektiğini söyler. B de 6'ymış. A artı B artı C toplamını sormuş. A artı B artı C toplamı 63 artı 10 artı 6'dan ne çıktı? 73, 79 bulunmuş oldu. Evet gençler, hiç vakit kaybetmeden bir sonraki derse geçiş yapıyorsunuz. Siz benimle bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.